Ne kadar yoğun ya.
Bak seni YouTube'a atacağım ha, ona göre konuş.
Yapma. Yanarsın ha, aç açarsın.
<laughs>
Ver, aç bir daha.
Kimi kimi bağlıyorsun ya? Ha?
Ya ben...
Aha konuş.
Alo.
Dur. Lan git de dur duyalım da.
Merhaba, kimle görüşüyorum?
Ali Çakır ben.
Ali Bey, Ali Bey nasılsınız?
Sağ olasın.
Tanımadın beni sen.
Tehlikeli Ali mi?
Ha, nasılsın ha? Ancak anlayamadım. Rahatın iyi mi? İyi misin?
Ee, sağ ol, sen nasılsın?
İyi. Geliyorum ben, geliyorum. Yarından sonra geliyorum buraya. Tamam.
İstanbul'a mı?
Ha, İstanbul'a geliyorum. Karşılama yapalım.
Ulan bu numaramı, numaramı nereden buldun sen?
Ben oğlum beynim oğlum. Ben teknolojiden bağlantılıyım. Direkt <laughs> uyduya bağlıyım.
Allah Allah. Ulan tehlikeli adamsın ha.
Ha, değişmezler. Dayı ne haber? Nasılsın? İyi misin?
İyi, yaramazlık yok.
Ben geliyorum bu hafta, geliyorum abi.
Tamam hadi.
Hadi irtibatlı ol, tamam, irtibatlı ol, tamam.
Tamam hadi.
Hayır, öbür telefondayım, tamam.
Tamam.
Tamam. Abi yoğunum lan.
Ne havan olacak senin?
Ya bu da manyak ya.
Manyak ama.
Manyak bunlar, bunlar çok manyak.
<laughs> Senin havan olacak ama ha.
Bu da gitmiş.
Tel...
Bu da gitti.
Şşt.
Bunları al götür İstanbul'a. Bir yere ver bunları.
Bunlar medeniyet görmemiş ki.
Görmemiş ki bunlar o internetten am am kayıt bunlar. İnternetten ama seks manyağı orada. Hepsi orada. O, orospuları seyrediyorlar orada.
Sen kimle görüştün şimdi? Bakanla mı?
Bu da rahatsız. Dursun Çakır'a deyip eğit bunları diye. Öbürü nerede bu? Bunu bu.
Hangisi?
İstanbul'da mı?
Kim?
Bunu öbürü.
He.
Nerede? İstanbul'da mı? Şimdi, şimdi yanınızda mı?
He. Dur onu da arayalım dur.
Ya merak etme, ondan rahatsız o ya, merak etme.
O öyle deme, milletvekili ha.
Oo.
Ha?
Kimin yanında olduğunu biliyor musun sen şimdi?
Milletvekili aday adayı.
Ara.
Bülent Arınç'ın yanında.
Vallahi.
Va.
Onu aldılar oraya.
Ya.
Bir gidelim de yana beraber.
Ha?
Beraber gidelim.
Ben yoğun adamım, ben gidemem ki.
Dur bakayım salak anlayacak mı?
Anlamaz. Kapattım karşıyı. Kapattın mı?
Nereden bulursan gene teknoloji kullanın de.
Şş, ben tehlikeli adamım de. Bağlantılar.
Bir saat görüşmeye hasta olayım. Hemen niye açmaya ya?
Ya numarayı geziyorum da kolay mı numarayı gizlemek ya?
Ha, bir bilmem işte abi. Hemen, hemen işi, bekleme işine ben hastayım ya.
Aha. Gitme de duyalım.
Efendim?
Kimle görüşüyorum?
Ben Mustafa.
Ben de Ali Bey, Tehlikeli Ali.
Tehlikeli Ali mi?
Ha, Tehlikeli Ali.
Sana, sana benim numaramı kim verdi?
Uydudan aldım, uydudan, direkt uydudan aldım.
He, benim numaranı kim verdi? Sen o şeyden mi duruyorsun? Paris, Paris'ta mısın sen? Benim numaramı kim verdi diyorsun? Gavur musun sen de benim numaramı? Türkiye'li değil misin sen Türkiye'li?
Londra'dayım ben. Kapat, fazla yazar sana.
Bana yazsın muyum diye ben kaldırırım öyle seni bir de balaya sağlam, para sağlam mıyım diye ben.
Ta- Tamam, Londra'ya mı geldin?
Londra'ya gidiyorum ben şu anda. Londra'ya dönüyorum abi, dönüyorum.
Tamam, ben karşıdayım havaalanında seni.
Neredesin sen şu anda?
Londra'da.
Londra'da. Ben şimdi Paris'e geçiyorum. Paris'ten Londra'ya geçiyorum abi.
Tamam, ben seni karşılarım burada. Gelince aynı numaradan ara beni.
Tamam görüşürüz, tamam, teşekkür ediyorum, sağ olsun.
Tamam hadi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Londra'dayım diyor, yalan mı diyor? Ciddi mi?
Doğru ya.
Doğru mu?
Doğru diyor.
Sen de burada otur oğlum, sığır.
<laughs>
<laughs> Oturalım bir akşam.
Tamam hadi.